Testeremiz bu. Kesmeye devam. Evet. Hemen hemen mutlu sona yaklaştık. Biraz zor oldu ama yaklaştık. Bütün her tarafını kestik. İçine girdik. Şu an bakır sargılarımızı görüyoruz. Başka ne var burada? Küçük bir piston var galiba. Şimdi birazdan e, enerji verip de çalıştırabiliriz. Evet, şimdi rölemizi taktık. Bir elektrik vereceğim. Ee, bakalım çalışma sistemi nasıl olacak. Bu arada gözenekler açık mı? Evet, açık. Hava üfleme yerleri falan açık. Ee, şimdi arkadaşlar işte bu içinde yağ var. Ee, kapalı olduğu için, hani buzdolabının motoru metal ile kapalı olduğu için içinde yağ olmak zorunda. İçinde yağ olmazsa yani ne olacak? Motor hava almadığı için sıcaktan yanar, yani burası. Alev alır. Şimdi e, rölemize yine hani bunu anlatmıştım zaten arkadaşlar. Sol taraf faz, sağ taraf nötr. Ee, yine kamına da enerjimi verdim. Fazdan atlama yaptım. Bunu bu şekilde ne yaptım? Buraya kadar bağladım. Şimdi prizimizi takacağım. Buzdolabımız bu şekilde çalışıyor.
Yani ara kablosu çok ince olduğu için arkadaşlar bazen yükü çekmiyor.